Kere yedik abi. Bir ben yiyorum, bir arkadaş yiyor.
Yetmez olan.
Bunlar daha 20-21 yaşında. Şey bunlar da bir şey değil, onlar da ben burada çektim. 74. Esnafa falan şey de yok yani. Çektim ben onları, gelin buraya şöyle böyle. Ne diyorsun sen, böyle bir bağırmaya çağır. Evet. Müşterimiz geldi. Kolay gelsin, hayırlı işler, sağ olun, teşekkür ederiz. Ben biraz turşu alacaktım dedi. Alışverişini yaptı, ücretini ödedi. Ondan sonra çıkıyor gidiyor. Aradan 5 dakika sonra sıraya tekrardan giriyor. Turşu kavanozumuzu alıp gidiyor. <laughs> Ya bu görsel yaklaşık 1-1,5 senedir rafımızda duruyor. Artık bozulmuştur. Görüntü amaçlı orada. Onu yemesi de artık ona zehirler mi, midesini mi bozar onu da bilemiyoruz. Turşuyu bence getirsin. Biz ona <laughs> aynısının normal halini verelim. Dükkanı kapatırken bir kavanozumuz eksik çıktı. Bunlar zaten görsel dışarı koyduğumuz teşhir ürünü. Acaba dedik bir tane kavanozumuz kırıldı mı? Yok arkadaşlar da dedi kırılmadı. Bir bakalım dedik. Kamera kayıtlarına baktık. Böyle bir olay yaşadık. Yani çok üzücü bir durum.
Yani para tutacak da bir şey değil efendim. 40-50 liralık bir ürün için insanımız buna tenezzül etmesin. Çok üzüldük yani. Rezil olmasın. Gelsin, gerekeni yapalım. Arkadaşa sesleniyorum. Oradaki ürün bozulmuştur, erimiştir. Gelsin, burada sağlıklısını, en doğalını verelim. Bu kameramız müşterimizin kavanozu almadan önce alışveriş yaptığını gösteriyor burada. Turşusunu alıyor, parasını ödüyor. Daha sonra dışarı çıkıp 2 dakika sonra hırsızlığı yapıyor.